Hepinize merhaba. Bugün sizler birlikte Türkçe sınava hazırlık %100 çıkar videolar yapıyoruz. Kardeşimle beraber. Değil mi Ahmet?
Evet ablaya.
Hemen başlayalım o zaman. 3, 2, 1. Ama derse başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı. 3, 2, 1 derse başlayalım. İlk öncelikle Türkçe sınava hazırlık %100 çıkar şeylerini çıkaralım.
Anne.
Evet o zaman. Evet. Ece arkadaşlarıyla beraber arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Bir anda kapı çaldı ve Ece'nin annesi gelmişti. Geldi. Ece'yi aldı ve evin yolunu tuttular. Yukarıdaki metin aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilgilendirici metin. B. Masal türü metin. Arkadaşlar masal türü metin. Çünkü arkadaşlar
Yapma, yapma anneciğim, çok terli.
sonra arkadaşlarım burada Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak yine bakın.
Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf 2. dönem 1. yazılı Türkçe'ye bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak evet canım arkadaşlarım. Şimdi hemen bir okuyalım biz bunu. Ece arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Bir anda kapı çaldı ve Ece'nin annesi geldi. Ece annesi aldı ve evin yolunu tuttular. Yukarıdaki metin aşağıdakilerden hangisidir? A. Bilgilendirici, M. Masal türü metin. Arkadaşlar masal türü metin. Çünkü arkadaşlar bilgilendirici metin mesela atıyorum timsahın bilmem kaç gözü var, öyle bir şeydir. Şimdi hemen şöyle, bu arada 4 sayfalık bir şey bu. Aşağıdaki hemen bir okuyayım. Aşağıdaki televizyon programlarının altına yazınız. Arkadaşlar bu işaret <clears throat> olumsuz örnek işareti, unutmayın. Olumsuz örnek. Benim niye kameram böyle ya? Olumsuz örnek. Bu arada kardeşim de yanımda. Bu arkadaşlar 7 artı 7 yaş için üstü. Yaş için. Bir dakika, 7 yaş için. 7 yaş için olumsuzdur. Yani arkadaşlar bu arada ben yanlış söyledim. Bunu gerçek 7 yaş üstü seyredebilir. Sakın unutmayın. Bunda 13 yaş üstü seyredebilir. Şöyle. Seyredebilir. Bu da 18 artıdır arkadaşlar. Neyse biz bunu bir geçelim. Evet. Nokta arkadaşlar nokta cümlenin bittiğini gösterir. Virgül dizeler yan yana sıralandığında yanına koyulur. Evet. Kesinlikle zıt anlamlı, eş anlamlı bakın. Çıkacak kesin. Biz ama zıt anlamlıya bakıyoruz. Kelimelerimiz acı, aşağı, barış, bayat, dağınık. İlk olarak acı, tatlı. Bununla ilgili birazdan bir sorumuz gelecek. Yukarı, aşağı, yukarı.
Sonra barış savaş. Yani barışıyoruz. İlk önce küsüyoruz, savaş yapıyoruz, sonra barışıyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey. Bayat, taze. Dağınık, düzenli. Düzenli. Evet, abone ol. Şimdi sorularımıza geldik. Bir tane sorumuz var. Bundan sonra videomuz zaten bitecek. Ondan sonra hep konu anlatımları açacağım. İkinci dönem, ikinci yazılıya başlayana kadar. Acı kelimesinin anlamlısı nedir? A. Savaş. B. Zayıf, yakın, tatlı. Hani biz bunu ezberlemiştik. Şöyle bir bakalım az önceki sayfamıza. Acaba bakalım neymiş? Savaş. Savaş arkadaşlar barış demek. Sonra zayıf. Zayıf arkadaşlar. Ay burada yokmuş. Arkadaşlar zayıf şişmandır. Yakın uzaktır. Acı tatlı. Mesela annelerimiz der tatlı yiyelim tatlı konuşalım. Öyle bir tatlıdır bu. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için çok uğraşıyorum videolarıma. Ama şu an hala 5 abonem var. Evet, beni desteklemeyi sakın unutmayın.